Evet kankalarım, dostlarım, hepinize merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyifleriniz yerindedir. Şimdi ben Steam'de demo oyunları bir incelerken, bakarken ne var ne yok diye Minsk adı altında bir oyun çıktı karşıma. Playtest aşamasında, test aşamasında oyun. Ben de istedim abi, kütüphaneme eklediler ve indirip bir beş dakika baktım. Grafiklerine olsun, oynanışına olsun. Yani bir dünyasını görmek istedim ve acayip hoşuma gitti. Değişik bir kafası var. Dedim ki ben bu oyunun videosunu çekeyim. Çok da ilerlemeyeyim abi, beraber görelim. Siz de oyuna yine böyle bir test aşaması için başvurabilirsiniz arkadaşlar. Muhtemelen bir iki gün içinde kütüphanenize eklenecektir. Siz de oyunu deneyimleyip görebilirsiniz. Şimdi oyunun mantığı hayatta kalma, apokaliptik bir dünya. Yani kıyamet sonrası bir hayatta kalma oyunu severiz biliyorsunuz ki. Bir mühendis bir abimiz var. Bu çatı katına mı artık bir binanın terasına mı ne bir üs kurmuş ve bizi geliştirmiş. Biz bir robot olarak, kaşif bir robot olarak bu dünyada işte bir araştırma yapıyoruz. Zehirle kaplanmış bir dünya var ve bu insanlar da dışarı çıkamıyor haliyle. Böyle bir dünyayla karşı karşıyayız. İleriki oyunun ileriki seviyelerinde başka robotlarla karşılaşıp, yani onları da çünkü e, hayatta kalan insanlar kontrol ediyor. Onlar aracılığıyla bir iletişim, bir haberleşme falan olayları varmış ama tabii bu playtest olduğu için galiba biz oraları göremeyeceğiz. Oyunun başlarını göreceğiz. Yani oyunun mantığı bu şekilde, bir kaşif robotu yönlendiriyoruz. Zehirli sisten hariç böyle bir şeyler var abi. Sarmaşık gibi böyle ağaç dalları böyle her yeri kaplamış ve onun gibi yaratıklar var gördüğüm videolarda. Biraz videolara da baktım. Gördüğüm videolardan kadarıyla yani o öyle bir yaratıklar falan var ortalıkta. Bir oyuna bir girelim abi. Görelim biz de ne var ne yok. Yani ben de merak içerisindeyim. Hadi oyuna geçelim. Zaten ana ekranda sadece play demo var. Farklı hiçbir şey ayarlayamıyorsunuz. Oyunun doğru düzgün ayarları yok. Hiçbir şey yok. Sadece F P S açıp kapatabiliyorsunuz falan. Bu robotu yönlendireceğiz. Böyle ağaç dalları şeklinde birbirine sarmaşık gibi geçmiş böyle yaratıklar falan var ortalıkta. Gayet dikkat çekici, böyle bir, bir değişik geldi bana kafası. Hafif de bir korku teması var ama ne olacak bakalım, göreceğiz. Şimdi hemen şuraya, tabii buraları ben bir incelemek için baktığım için, yalnız bunları tam dibine gelmeniz gerekiyor bunları almak için. Böyle uzaktan falan E çıkar çıkmaz, şöyle E sembolü çıkar çıkmaz alamıyorsunuz. Bazen alıyor, bazen almıyor, bilginiz olsun. Flashlight açmak için F tuşuydu galiba. Evet, F tuşuyla açabiliyoruz ve One, yani One'ın V'si ile V tuşuyla da şöyle sağa sola geçişler yapabiliyoruz. Çift tıkladığımızda ya da basılı tuttuğumuzda şöyle bir görüntü elde edebiliyoruz. Ne diyor bana? Flashlight'ı aç diyor. Tamam. Baksana abi. Ortam, grafikler, mekan. Özellikle alttaki müzik sesi bayağı bir dikkat çekici. Yine C tuşuyla eğilip kalkabiliyoruz abi. Shift tuşu koşma, koşma var. Kontrol tuşu da şöyle yavaş. Zaten şu anda bize oyunu öğretiyor. Kontrol tuşu da bir kere bastığınızda böyle yavaş yürümeye yarıyor. Şimdi ben tabii buradan ilerlemedim abi. Sadece buralara baktım.
Buradan nasıl gideceğimi bulamamıştım. Sonra beraber inceleriz diye oyunu kapatmıştım açıkçası. Videosunu çekeriz diye. Şimdi buradan bir yerden bir gidiş olması lazım. Üstümde herhangi bir silah falan var mı? Yok, silah falan yok. Q'ya bastığımızda envanterimizi görebiliyoruz. Ee, tamir kitimiz, sağlığımız. Ha, Q'ya bastığımızda aynı zamanda slow motion'a geçiyor. Okey. Wi-Fi sembolü falan var. Ben acaba bir yerlere bağlanıp bilgi mi vereceğim? Ne yapacağım? Ama şu anda herhangi bir silahımız yok. E abi burayı nasıl geçeceğiz şimdi? Buradan bir yerden gidiş yok. Şu tarafta var mı? Baksana abi, her yer sarmaşık ağaç dalları. Ve bunların içinden galiba yaratık maratık çıkıyor arkadaşlar. Şu an burada çıkmıyor ama ben galiba geri çıkacağım yukarıya. Şu sarı boya gibi bir şey dökülmüş ya mesela. O şurada da var. Burada da var. Bu ibareler yani buraya zıplayıp çıkabilirsin demek. Şu karşıda da var bakın. Herhalde biz buradan atlayıp oraya geçeceğiz. Aa bak, tutma mekaniği var. Güzel. Yalnız orası çok uzak. Atlayabilir miyiz? Düşünce ölüyor muyuz? Onu da bilmiyorum. Karakter çok iyi görünmüyor mu yalnız? Şöyle alt tuşuna basarak önünü falan da döndürebiliyoruz da ben buradan bir şekilde atlamam lazım benim. Yürü oğlum. Güzel. Ne oluyor lan? Aman ha. Mesajlar geliyor. Aa, silah. Oha, iki tane silah yan yana. Tabii bu test aşaması olduğu için belki kolaylık olsun diye böyle silahları orta yere bırakmış olabilirler. Sadece şeyi merak ediyorum. Aa bir dakika. Bu niye böyle V R gibi görünüyor? Bir daha al bakayım silah eline. Silahın evet sight'ı var. Ama bu şekilde görüyoruz. Çok ilginç. Şöyle bir karakterin triplerini de anlamaya çalışıyorum, öğrenmeye çalışıyorum.
Mouse orta tikine basınca bir anda silah bırakıyor böyle. Ama ortam çok iyi değil mi? Bu arada benim flashlight'ım kapanmış. Bu flashlight'ta bir pil ömrü var mı? Karakterin mesela bir şeyi var mı? Zamanı bir yere gitmesi için. Yani rahat mı takılıyoruz, ne yapıyoruz? Tam olarak bilmiyorum yani. Oyun detayları yok. Aha. İlk bölümü geçtik galiba. Şu parlayan yere gideceğiz. Eyvah. İlk defa karşılaşıyorum ben de arkadaşlar. Hadi bakalım. Yani videolarına falan baktım biraz ama bir müzik falan da değişti. Bundan telif yemeyiz inşallah. Lan! Sakın ha. Oğlum ödüm koptu. Tipe bak. Ee, bize böyle mermi dayanmaz ki. Aha. Vuruş hisleri biraz nanay gibi geldi bana ama bilmiyorum. Bir şuralara bakalım abi. Ben de böyle yerlerde her yeri keşfetmeye bayılırım. Aa bak karşıda bir şey varmış, almadık onu ha. Bu herhalde biz robot olduğumuz için bu anahtar manahtar çıkıyor yerden. Tamir anahtarı falan. Belki de onunla kendimizi tamir mi ediyoruz, ne yapıyoruz bilmiyorum da. Silah abi, silah çek. Kafaya atınca düşüyorlar direkt. Ölüyor direkt. Yalnız bir şey diyeceğim, çok geliyorlar ya. Ben tekrar karşıya geçebilir miyim? Bok geçerim. Nasıl geçeceğim? Ha şu tarafa gitsem alırım, tamam. Şarjör çıktı. Bizim silah mı bu? Ve güzel. Enteresan bir kafası var ya. Düşen yaratıklardan da bir loot mut bir şey çıkmıyor. Anladığım kadarıyla. Ne oluyor lan? Yine bir mesajlar falan.
Vuruş hislerini çok beğenmedim açıkçası ama oyun harbiden bir ilgi çekici yani. Bir dakika, şuradan bir sesler geliyor. beş de bakayım. Aa bak, sırtındaki can barı doluyor, tamam. Tamam, iyiyiz. Abi çok tuhaf bir oyun ya. Ama sağdan soldan çok ses geliyor, onları çözemedim. Burada bir şey daha var. Bir şey geliyor. Bak kafaya denk getirirsek yıkılıyorlar hemen. Allah'ım yarabbim, gelme. Çok mermi harcadık buna. Müzik de sürekli loop zaten. Hani uzun bir versiyon değil anladığım kadarıyla müzik. Tırmanma falan mekanikleri var. Asılı kalıp bir yerden bir yere zıplama falan. Bu mekanikler var oyunda. Şöyle mesela. Dur onu gösterebilir miyim bilmiyorum ama. Heh, şu olaylar var bak. Sağa sola gitme. Yukarı zıplama. Tekrar aşağı inme var mı? Var. Bunlar güzel. Bunlar güzel detaylar. Aa, şurada bir şey var. Yani bir şeyler olacak ama hayırlısı. Şimdi ara ekranlarda biraz fazla kalıyor. O yüzden bekledim bir tık. Altlardan sesler geliyor. Yani garip bir yerdeyim. Şu tarafta şehir var. Galiba şehre doğru gitmeye çalışıyoruz biz.
Allah. Allah kahretsin, aşağı düştük. Ne oluyor abi? Yediler bizi. Yalnız bu şeyleri, bu animasyonları falan bir tık güzelleştirebilirler ya. Oyun bu kadar kaliteli görünürken bu tarz animasyonların böyle sönük kalması pek hoş değil. Ölüm sahneleri falan daha güzelleştirilebilir. Ha, hemen düşmez diye tahmin ediyordum ama dur bir karşıya geçeyim bakayım. Oğlum ne kadar çoklar ya. O gitti. Oo. O da gitti. Bak kafaya tek atmak lazım bunları. Abi düşmemiş. Şimdi düştü. Oğlum dur aşağıya düşme, gözünü seveyim ya. Bir de yakaladılar mı affetmiyorlar ha. Devam edelim bakalım nereye kadar gidiyoruz. Aa, aşağı ineyim mi buraya? Yo, zıplayabilirim bence buradan. Güzel. Bak şu animasyonları çok beğendim. Bir de şuraya atlayacağız galiba. Of. Vallahi düştüm sandım ha. Yani bunlar bizi yukarı tırmanamıyorlar herhalde. Çok da tehdit edemiyorlar. Yani silah sesleri ve vuruşlar beklediğim gibi değil açıkçası. Ama ortam, grafikler falan çok güzel görünüyor. Bazı detaylar çok iyi oyunda. O konuda çok beğendim. Buradan bir... Aa, şehre doğru geçiyor burası. E Aa, playtest bitti. Buraya kadar. Teşekkür ederiz diyor. <laughs> Arkadaşlar oyunu ben beğendim. Siz de isterseniz, denemek isterseniz bir playtest'e katılın. Bir bakın derim. Yani oyun gerçekten güzel görünüyor. Ben bunu zaten istek listeme attım. Bu oyun çıktığında bir serisini yapabiliriz. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Beğenmeyi, yorumlamayı, en önemlisi abone olmayı ihmal etmezseniz sevinirim. Bu arada görüşlerinizi yazın arkadaşlar. Oyunla alakalı. Nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.